Günaydın. Yeni öğretim yılınız hayırlı olsun çocuklar.
Aa, hocam arkadaş neden oturuyor?
Aa, ayaktayım hocam.
Pardon.
O sene onu en arkaya oturttular. Bana canavar derdi ama kendi benden beter bir canavardı. Bir gün fen hocası aniden çıkarın kağıtları deyip yazılıya başladı. Hepimiz mosmoruz tabii. Gülnaz bütün canavarlığına rağmen sınıfın en çalışkanıydı da. Öyle iyi kalpliydi ki kendisiyle alay edenlere bile kopya verirdi. Nasıl kopya dağıtırdı biliyor musunuz?
<laughs> Bilmiyor olabilir miyiz acaba Recep?
Galiba bilmiyoruz emmoğlu. Nasıl?
Kağıt uçakla. Çok güzel kağıttan uçak yapardı. Bak. <laughs> Okulu bitirince uçak mühendisi olmak isterdi zaten. Ama o gün yazılıda bir kaza oldu.
Ne oluyor burada? Derhal açıklayın.
Hocam önemli bir şey yok. Hava trafiğinin yoğunluğu nedeniyle uçak açık alana mecburi iniş yaptı.
Sonra bir gün Gülnaz'la ben okulu kırıp balık tutmaya gitmiştik.
Gülnaz kurbağalara kurdele taktı değil mi? Çok güzel.
Ha, anlatmış mıydım tamam. Okulu kırıp uçurtma uçurtmaya gittiğimiz günü anlatmış mıydım peki?
Evet. Gülnaz uçurtmayla televizyon antenlerini sökmüş. Bu okulu kırma serisinden 6 tane kadar dinledik, tamam.
Peki o zaman size okulu nasıl kırdığımızı anlatayım. Hii, yoksa anlatmış mıydım? Güzel. Şimdi bizim miyop zürafa bir gün dedi ki...
Bak çantalarımızı çıkarsak kırdığımızı anlarlar.
Ne yapacağız peki?
Ya kafanı işletsene canavar. Binadan çantasız çıkmamız lazım.
Çok güzel. Çantamı yutardım ama aç karnına gaz yapar diye korkuyorum. Daha iyi bir fikrin var mı miyopcum zürafacığım?
Var. Çantaları okulu bizden önce kırarlarsa bu iş olur.
Hadi ya. Ya çantaları razı edemezsek?
Hadi al çantanı. Hı? Salla gitsin. <laughs> Şimdi kantine gidermiş gibi sakin sakin çıkıyoruz, tamam mı canavar? Bak arka bahçede buluşalım. Çantaları kapıp...
Arka bahçeye çıktım. Bir baktım ki ne göreyim.
Gülnaz ortada yok.
Evet. Yalnız Gülnaz mı?
Çantalar da ortada yok.
Hı, evet. Arkamı döndüm ki kimi göreyim?
Müdürü. Gülnaz'ı enselemiş.
Evet. Meğer biz çantaları pencereden atınca...
Çantalar müdürün kafasına düşmüş.
Evet. Ay dedim. Bak. Bak bak bak.
Yürüyün disipline.
Hocam disiplin kurulunu hiç yormasak nasıl olsa okuldan uzaklaştırma cezası veriyorlar. Biz hazır çıkmışken paşa paşa uzaklaşalım.
Gülme.
Öyle demeyin hocam. Daha beter sinir tutuyor.
<laughs> Vallahi ben de size gülmeyin desem gülersiniz. Bakın mesela gülmeyin hocam. <laughs>
Ama gülmeyin hocam, çok ayıp ya.
Canınızı okuyacağım sizleri. <laughs>
Bari sadece ihtar verin hocam. <laughs>
Belge alacaksınız, belge. <laughs>
Yapmayın hocam. Gençliğimize acıyın.
Ay hocam beni zahmet oldu. <laughs> Orta sondaydık. Bir gün matematik hocası sözlüğe Rana'yı kaldırdı. Biz ona dana derdik. Sevimsiz şişkonun biriydi. Muhbirdi. Acayip de ödlekti. <laughs> Gülnaz'la sınıfın öcünü almaya kararlıydık. Danayı bostandan kovacaktık. <laughs> Benim oyuncak fare dananın ayaklarına dolanınca...
Kız ne yaptı peki?
Bostana girdi ama bütün karpuzları ezerek. <laughs> Ayten! <laughs> Fakat karpuz bizim başımıza patladı.
Bunu kim yaptıysa derhal ortaya çıksın. Gülnaz, derhal sözlüğe.
Bir dakika hocam. Ben yaptım.
Demek sen yaptın. O zaman sen derhal sözlüğe.
Hiç çalışmamıştım. Hoca ilk soruyu sorduğunda derhal sıfır alacağımı anlamıştım. Recep, Haydar. Bakın burayı iyi dinleyin, çok matrak.
Ha, dinliyoruz bacım.
Söyleyin bakalım o zaman, nerede kalmıştık?
Sonra Gülnaz.
Evet, sonra Gülnaz.
Gülnaz, kızım ne oluyor?
Bilmiyorum hocam. Bana bir şeyler oluyor.
Neyin var? Derhal anlat kızım.
Bilmiyorum hocam. Garip, kendimi çok garip hissediyorum.
Derhal aç bakayım yüzünü. Derhal kaçın.
Kan istiyorum, kan.
<laughs>